Salam alaikum.
Arap.
Aleyküm selam.
Aleykümselam.
Where you from?
Turkish?
Yes.
Yes, yes.
Evet. Uh, maşallah.
Hayır. Hayır, yanıyorum. Araç geliyor Hakan.
Araç araç.
Enemies ahead!
Hı?
Bunu nasıl doyuracağım ben de bilmiyorum da.
<laughs>
<laughs>
Zombi gelecek.
Ya.
<laughs>
Yine
Bir kaldı kırmızı binada.
Ses yapma. Var adamda.
Yoktu. At yani.
Ona da bir bombam var. Bombam var.
Hey Barış abi.
Barış.
Aa, mermim bitti.
Bura.
Cover'a geç.
Cover'dayım, mermim bitti. Şansıma tüküreyim.
Geç, bayıldı mı o adam? Oynuyorum ben.
Yok. Aynen.
Canı yok, gel ya.
Bir can bir bir. Oyna rahat oyna rahat oyna arkanda.
Vurdum o kadar, tamam.
Tamam.
Sizin en son vurduğunuz... Ay, yine reklam.
Arabaya al.
Tez ol, tez ol.
Ben buggy ile geldim. Nerede?
Ona ha. Barış abi bekliyorum.
Nereye buggy'ye bin gel, buggy'ye bin gel.
Orada değil mi?
Revan. Bin şu araca çabuk.
Arabayı alsanız ileride. İnşallah.
Barış abi ben adamların yanına gidiyorum bizimkiler.
Derya ver buggy'yi bana. Şurada çocuk bak sağda koşuyor, onu götüreyim seni, vur onu.
Adam mı?
Adam adam.
Gözünü seveyim Revan ya.
Göremiyorum.
Direkt üstüne gidiyorum bak.
Ha Barış abi gelsene buraya.
Ha tamam.
On kişi değil.
Lan vuramıyorum.
Git üstüne, arkandayım.
Canı yok. Gel gel, canı yok.
Git üstüne.
Oha, yakacağım seni, bayılacağım ben. Hayır. Hayır, yanıyorum.
Hadi git biraz ya.
Bazı Alfa.
Hmm. Mermim yok, beş elli altı.
Barış niye adam almadan geliyorsun Barış?
Kanka alacağız. Dedim orada.
Enemies ahead! Watch out!
Balkonda balkonda balkonda.
Boş ver ona odaklanmayın.
Ön balkon mu var?
Ona
Üstümüzde var bak burada. Bu, bu binada.
Enemies ahead!
Vurdunuz mu onu direkt? Aşağı atladı. Vurdunuz mu onu?
Yok yok. Botmuşum.
Sen ne kadar uyanıksın böyle araba.
Önümüz diyecektim zaten, felç geçirir.
değil ya.
Nasıl kaçıyor?
Bu neredeydi?
Araplar çatıda.
Ölmüş bir
Ne yapıyor bu?
Söndü.
Başka bir şey yok. Ben şarjörüm yetmedi, ona da vurdum da. Ben şarjörüm bitti yani. Bomba atıyor size. Ee, kalabalıklar bu arada.
Oh, çatıda yaptı.
Ben içeri girdim.
Hakan bir bekle.
Arkalamaya çalışacağım bunları.
Bekliyorum.
Bekle, gitme gitme.
Arka geliyor.
Bekliyorum. Bekliyorum.
Şuraya girebilir miyim ya?
Olsun zaten.
Neyse
Çatıda
arkada olması lazım bir tane.
Abi dışarıda birini vurdum.
Dışarıda mı?
Kişi kaldırma. Evet, birisini vurdum bunlardan.
Ya sen de Cuma'dan duymuş hasar bug'ı.
Geldi.
Yo, vallahi var.
Selamlar Şeman, hoş geldin.
Ulan Barış.
Önümüzde drop var. Görmüşsün.
kırk kill yapar mıyız? Var mı kill?
dokuzu var ben.
Bende beş kill var. Barış abi bende
Kanka coştu. Buggy sesi mi aldım ben?
drop düşüyor bak buraya.
Bak kill deyince Barış konuyu değiştiriyor.
Ne oldu? Selamlar Rami. Adamlar yatarak sprey atıyor Hakan.
Oo.
Enemies ahead!
Yatmış. Burada da var, burada
Kalabalık.
Bura bura.
da var.
Bura.
Enemies ahead!
İkisi de bayağı hasarlı bu arada. Diğerinin de canı yok.
Bıraksana. Bırak.
Ağaçta mıydı o?
Kaldırıyorum, kaldırıyorum. Dikkat. Evet,
Bayılmışlar.
Vurdum ben o ya.
Diyorum Barış abi duymadım.
İçeriye kaçtı herhalde ya. En son içeriye doğru giriyordu sanki ama.
Hep ortalıkta ben gidiyorum. O yemin ederim araç kavgasında.
En son buradan atıyordu, içeriye kaçtı bence ama.
O içeride pusuyordur.
Bak bak.
Yok, bekleyin.
Bomba var mı? Molotof atacağım.
O çok tane
Vurdu.
Sen ne kadar uyanık bir adamsın ya.
Molotof.
Belki tepe bile olabilir.
Aha.
Katlı.
Satmayacağım. Merhaba Nurettin, hoş geldin. Selamlar Mahir. Araç
Araç, araç.
Araba
geliyor Hakan.
Enemies ahead!
indiler.
Bekle şarjör. Ee, öldü.
Kardeşim Fatih Aslan'ı
Aa,
Siz hayırdır?
yemin ediyorum o kadar hasar verdim var ya bir kilo geldi.
Orada cover'da, cover'da.
Canı yok ama.
Aynen ben de bayağı vurdum.
Tepede
Eğim olmayabilir ona göre.
Eğim var burada.
Ay vallahi. Lan kim yanıyor? Beni de yaktın. Ne yaptın?
Oha.
Full kasıyor güzel silah.
Zıplıyor.
Silahını da fullleyin.
Zıplıyor mu?
Geleceğim şimdi. Bir saniye.
Zıplıyor gel.
Yok zıplama.
Bomba atarsın.
Zıplama.
Yeter artık ya. Sabahtan beri yılanlıyorum artık. Ne yapayım? Selamlar Beşir, hoş geldin.
On gün seni arıyoruz. Neredesin?
Kapatayım şuradan sesi de. Siyahi. Yeter artık.
Salam alaikum.
Arap.
Aleyküm selam.
Nereli bu?
Where are you from?
Türk mü bu?
Turkish.
Yes.
Yes, yes.
Evet. Ç- Aa, maşallah.
Kürt bu.
Çeçen. Çeçen.
Thanks bro, thanks. Derya bro.
Ты знаешь по-русски, алло?
Aa,
Bro, goodbye bro, thanks.
Чеченец?
Знаю, знаю.
Знаешь, хорошо.
Знаю русский.
Пока, пока.
Aa,
До свидания.
aa, Давай, Ассаламу алейкум ва рахматуллах.
Aleyküm selam.
Aleyküm selam.
Ve birimiz geldi. Chat alalım bakalım like'ları. Yapıştıralım like'larımızı. Bütün silahını Hüseyin abla. Ay helal olsun. Biz böyle bir tane Türkiye yapmıştık elbise.
İkisi cibidədir. İkisi nasıl çıxartdın? <laughs> kırk altı iki neydi?